Evet, hayatının kadınını bulan, onun <laughs> peşinden ta Azerbaycan'a giden, orada nikah masasına oturan aşk adamı, aşk şarkılarının prensi Doğuş bizlerle birlikte, hoş geldin.
Canım. Canım benim. Hoş bulduk. Ne güzel anlattın ya.
Doğuş.
Vallahi öylesin.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Kızlar çok uzun zaman oldu biliyorsunuz değil mi?
Evet ama seni çok özledik. Vallahi çok özledik.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ve normalde kadınlar böyle evlenince ve aşık olunca gözlerinin içi parlar, bir teni, saçı güzelleşir.
Senin, senin değişmiş.
Senin şu an gözünün içi damla damlatmışsın gibi parıl parıl parlıyor.
Bu kadar uykusuz olmama rağmen iki buçuk saatlik uykuyla bir de altıda kalktık.
Yok, çok iyi gözüküyorsun.
Gel yetişebilmek için gece de geç yattık.
Ama bir şey söyleyeceğim Doğuş.
Mesut'taydım çünkü.
Çok mutlusun değil mi?
Çok mutluyum ya.
Hı?
Allah nazarlardan saklasın. Çok mutluyum. Gerçekten mutluyum.
Seni ilk görünce kuliste ne dedik? Durdun, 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 turnayı gözünden vurdun.
Turnayı gözünden on ikiden vurdum
on
Aynen, on ikiden.
dedim.
ikiden vurdun dedik.
Hı hı, evet.
Evet.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Sizin gibi böyle iki tane tatlı kızdan böyle şeyler duymak benim gerçekten mutlu etti.
Yok. <laughs> Senin bandını izler izlemez ve o güzel karını görür görmez dedik ki ne şanslı adammış.
Çok sağ olun.
Milli piyango buna vurdu.
Evet. İkinci şansım.
Evet.
Hayatımdaki ikinci şansım.
İlk şansın neydi?
Doğuş olmak.
Aa, güzel. Bu da ikinci şans.
İkinci şansım.
Nasıl karşılaştın ikinci şansınla?
Ee, ben biliyorsunuz dünyada birçok ülkeye gidip oradaki yurtları ziyaret ediyorum. Böyle bir özelliğim var.
Hı.
Hı hı.
Ee, Hoşgedem Hanım da beni bir, e, bu konuyla alakalı aradılar. İşte oradaki Azerbaycan'daki yurtları ziyaret etmek için. Ben de tamam dedim.
Hı.
Ee, oradaki çocuklara bakış açısını gördüm. Beni çok etkiledi.
Hı.
Zaten ilk gördüğümde de böyle bir heyecanlandım. Çok güzel gözleri var. Ee, öyle aktı gitti işte.
Peki sen gitmeden önce beni Azerbaycan'dan ünlü bir televizyoncu çağırıyor. Adı da Hoşgedem. Dur ben şuna Google'dan bakayım dedin mi?
Bakmadım. Hiç yani aman dedim gideceğim şimdi programa çıkarız. Ondan sonra çocukları dedim ziyaret edelim. Çünkü çocuk deyince ben, benim akan sular benim için çocuk, çocuk denildiği zaman çok hassas, en hassas durumum benim.
Senin hassas damarındır o.
Ee, hem e, engelli kardeşlerimizi ziyaret ettik orada hem de yurttaki çocuklarımızı ziyaret ettik. Oradaki bakış açısını gördüm. O çocuklara davranışını yani çok etkiledi beni açıkçası. Çok anan, çok yüreği çok güzeldir. Kendi gibi.
Hemen dedin mi peki? İçine doğdum, ben bu kadınla evlenirim.
Vallahi evlenirim değil de böyle bir karım olmasını çok isterdim dedim.
Hmm.
Hı.
O kadar içten istemişsin ki.
Çok istedim. Demek ki Allah o isteğimi hissetti ve bana nasip etti.
Olaylar nasıl gelişti? Sen Bakü'den belki dönmek istemedin ya da belki arkadaşına dedin ki bir araştıralım, evli mi değil mi bir soralım falan. Nasıl oldu o işler? <laughs>
Ya zaten konuşurken e, anlıyorsun bekar ya da evli olduğunu. E, sonra telefonlaştık, mesajlaştık. Mesajlarla ilk etapta birbirimizi tanıdık. E, sonra derinleşti bayağı.
Hmm.
Sonra ben evlenme teklif ettim.
Peki bu...
Hemen cevap vermedi.
Hmm.
Tabii. Biraz süründürdü.
Peki bu hikayenin geri kalanını şu an telefon attığımızda Hoşgedem Hanım'dan dinleyelim. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Peki Doğuş şimdi şurayı anlatıyordu. Evlenme teklif ettim ama hemen evet demedi. Niye hemen evet demediniz?
Evet, doğru.
Valla benim e, yani biraz e, bilmiyorum nasıl anlatayım da herkes <laughs> anlasın, biraz e, anlamayabilir insanlar veya benim fikrim e, doğru algılanmaz. Ben biraz hiç vaxt bir sanatçıyla bir evleneceğimi falan düşünmezdim. Yani mesela çok arkadaşlarım da olabilirdi, programdan dolayı gelip gidenler çok olabilirdi ama yani e, bir iş iş icabı beraber e, birlikte olabilirdi. Yani evli, evleneceğim şahsın yani o camiyeden <laughs> olmasını düşünmüyordum.
Peki Hoşgedem, sen de Doğuş'u tanıdıktan sonra biraz araştırdın mı? Yani kimdir? Bakalım, soralım.
Aa, hayır, böyle bir şey diyeyim. Ben e, programa e, çocuk günüyle ilgili Haziran'da bir program yapmayı düşündüm. Yurttaki çocuklarla ilgili ve dünyada en ünlü çocuk evlerinde büyüyen, sokaklarda büyüyen ama ismini tanıdan, sokakların o acılarına e, böyle de tab getirmeyip yıkılanlar yok, kalkanları orada davet etmek istedim ve ekibe söyledim ki siz benim için Rusya, Türkiye ve Azerbaycan'dan zorluklardan geçen, çocuk evinde büyüyen ama kendini ispatlayan çok ünlü insanlardan birini davet edin. Onlar da bana bir liste getirdiler. O listede isimler olan herkesi araştırdım. Tabii ben programda onları araştırmadan çıkaramazdım. Bir ay araştırdım. Bir ay onlarla ilgili zamanım oldukça okudum. Kim nasıl? Sonra Doğuş'un o baktım YouTube'dan bazı programlarına, hayatını okudum. İlk defa okudum hem de. Yani ben Doğuş'u daha önce ne dinlemiştim, ne izlemiştim. Birinci böyle işim, ben siyasetten yazırdım. Hep siyasi bir bölümde olduğum için gazetede yani <laughs> çok da izlemiyordum. Sonra baktım Doğuş'un hayatı çok hoşuma geldi. Yani benim programımda çocuklara daha çok tesir eder diye. Çünkü beni çocuklar da izleyip sevirler diye, daha çok etki yaratabilir diye Doğuş'u davet edin söyledim.
Aslında Hoşgedem sen konuk seçerken kocanı seçmişsin.
Evet, vallahi bilmiyordum ki. <laughs> İnanın bilmiyordum ve e, sonra davet ettik. E, Doğuş da hemen daveti kabul etmemişti. Çünkü onun bir e, klip çekimi var idi.
Hmm.
Sonuçta çocuklar dedi ki yok gelmiyor, klip çekimi var, nasıl gelmiyor dedim. Kendim arayacağım onu. E, aradım, rica ettim. <laughs> Lütfen dedim, bu benim için çok önemli. Bak çocuklar için de önemli. Çok konuştum. Sonuçta dedi, tamam tamam. Səhv etmirəmsə Almanya'dan gelmişti bir başa. Yani hatırlamıyorum şimdi onu. Geldi böyle, gelerken de bir eksiklik yaşandı. Son anda karar verildi diye Doğuş uçağa iki saat kalmış, Bakü uçağına yetişmişti.
Sabaha yakın düşünün, ben de saat on birde programın çekim. Ben kendim karşılayacağım onu çünkü onu e, özel konakların geldiği yerden geçirememişti. Çünkü iki üç gün önce yazıp vermek lazımıydı. Orada öyle alındı ki onu oradan geçirmek mümkün olmadı. Ya dedim iyi olsun, o bizi e, klipini yarımçık koydu geldi. Ben oraya mutlaka kendim gideceğim dedi. Çocuklar siz gitmeyin, hayır dedim gideceğim. Gittim kendim karşıladım. İlk kere yani böyle baktım, ne kadar güzel bir insan bu. Gözlerinde ne kadar böyle masumluk ama derinlikte bir keder, e, hüzün.
Evet, doğru.
E, bu yani böyle ilk öyle bir içimde bir şey uyandı. Sonra da sonra da bakın o e, anlatmadı onu. Gerçekten de ben onun evliliği, hemen evlilik teklifini kabul etmedim. Söyledim niye. Sonra biz de biliyorsunuz siz biz de bir geçen yıl yaz aylarında Doğuş'un konseri vardı Azerbaycan'da. Teşkil olunmuştu konsere iki üç gün kalalı. Biz de sınırda Ermeniler birkaç askerimizi öldürdüler. Bir şehit verdik. Bu arada şey, teşkilatçı konserin teşkilatçıları beni aradı. Hoşgedem Hanım dedi, biliyorsunuz biz şehit verdik, kaç kişi öldü. Bu konser hemen e, gün olmayacaktır. Ama bunu siz Doğuş'la yakın ilişkileriniz var dedi. Bunu Doğuş'a söyler misiniz? Ben de dedim tabii. Bunun provası gidiyordu. Doğuş bir haftaydı. Müzisyenler falan prova vardı. Ben gittim. Gördüm prova yok. Oturmuşlar. Ee, Doğuş'a ne olmuş dedim. Provanız yok. Tatile mi verdi? O dedi yok dedi. Sen bilmiyor musun? Neyi dedim? Ya sen gazeteci değil misin dedi. Sizin dedi kaç askeriniz öldü dedi. Evet onu biliyorum dedi. Ya dedi ben bu konseri Hoşgedem sen teşkilatçılarla konuşup bu konseri tehire saldırabilir misin? Nasıl yani? Ya dedi ben şehit vermişik biz. Ya Azeri ya Türk fark etmez ki. Bu biz bir milletik dedi. Şehit vermişikse ben e, gidip insanların karşısında yani göbeği atıp dans etmem. Bu benim şehitlerimin ruhuna e, çok böyle dedi saygısızlık. Ben de böyle kaldım kızlar. Ben şimdi işgal olunan Karabağ'danım. Ben kardeşim şehit olmuş, amcamın oğlu şehit olmuş. Yüzlerle minlerle kardeşimizi şehit vermişik. Ben o bölgedenim. Karabağ'da büyüdüm diye bu biraz farklı yanaşıram bu konulara. Benim gözlerimden yaşlar aktı ve hemen dedim Doğuş ben senin evlilik teklifini kabul ediyorum. O da böyle şaşırdı ki ne oldu? <laughs> Dedim sen ki benim askerimi, benim toprağımda, benim doğulduğum, benim bugün gece derdiğim o topraklara, sen benim o toprağım uğrunda ölen askerlerin ruhu için biletlerin hepsi satılmıştı, inanın bana. Yani ona rağmen Hepsini, her şeyden imtina ettim.
Doğuş seni, Doğuş sizi aslında can evinizden vurdu anladığım
Ee,
Evet.
kadarıyla. Bu arada siz konuşurken Doğuş özellikle şu kısımlarda, ben onun gözleri çok güzel, o gözlerin arkasındaki kederi de hissettim.
evet.
Çok.
Senin orada gözler bir doldu. Ne geldi aklına?
Ya işte biliyorsunuz hani arkadaşlar çok saçma sapan bir hayatım oldu.
Çok zorlu bir
Evet,
Hı.
süreçten geçtin sen.
geçtim. Yani, tabii ki nefes aldığımız için şükürler olsun. Ee, önümüze bakmak lazım hep.
Hı hı.
Bir an öyle çocukluğum geldi aklıma. Bir çocukluk fotoğrafım vardı benim. Bir ara Twitter'da avatar fotoğrafı yaptım.
Hı hı.
Hı.
Öyle konuşurken geldi aklıma. Orada kimde kalsın bu ya deniliyordu yani.
Hı.
Orada kalsın. Yok yok burada kalsın. Yok ya şunlara gönderelim. Yok en iyisi yurda gönderelim. Hani o geçti bir an aklıma.
Hı.
Evet ve şu an yaşadığım mutluluğa belki şükür.
Ediyorsun.
Değil mi?
Binlerce kez.
Peki eşine ne söylemek istersin şu an telefonda?
Ee, ya onu çok seviyorum.
Hı?
Çok fazla dile getirmeyi sevmem ben.
Nazar değmesinden korkarsın.
Nazardan mı korkuyorsun?
Ee, evet, nazardan korkuyorum açıkçası. Akışına bıraktık. Her şey çok güzel. Belki nasipse biz de istiyoruz onu.
Bir bebek haberi istiyoruz sizden duymaya.
Nasipse.
Hoşgedem, sen çok güzel bir kadınsın. Doğuşta zaten çok yakışıklı. Sizden güzel bebekler çıkar. Bak bebek demiyorum, bebekler diyorum.
<laughs> Bebekler.
<laughs>
İnşallah, inşallah.
<laughs> Biz
Çok teşekkür ederim.
Rabbim.
Siz de çok güzelsiniz.
teşekkür ederiz.
İnanın ki sizi ben çok seviyorum.
Çok teşekkür
Çok
Evet, evet.
ediyoruz.
teşekkür.
Gerçekten çok seviyor. Ben de biliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Azerbaycan'a da sevgiler, selamlar.
Selamlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok
Çok teşekkürler.
Bizi öpüyorum.
teşekkürler.
İyi yayınlar size.
Çok teşekkür.
Teşekkür.
Sağ olun, sağ olun.
Peki güzel haberlerden bahsedelim biraz.
Evet, güzel haberler hep olsun ya.
He?
Etrafımızda kötü haber olmasın. Hep iyi insanlar olsun, güzel şeyler olsun.
Aynen. Hep pozitifliklerden bahsedelim.
Evet.
Peki Doğuş, şimdi sana şöyle soruyorlar. Sen artık Bakü'de mi yaşayacaksın? Yılın üç ayı mı buradasın? Orada nasıl bir evin, nasıl bir düzenin var? Bütün günün nasıl geçiyor orada?
Şimdi tabii e, Hoşgedem Hanım'ın çok e, güzel dostları var. Onlarla tanışma fırsatım oluyor. İşte yemeğe gidiyoruz.
Hı.
Bol bol PlayStation oynuyorum evde.
Ha.
E, oradan konserlerime gidiyorum, yurt dışı konserlerime. Genel olarak e, Bakü'deyim. Ama tabii burada da bir düzenimiz var.
Tabii.
Hı hı.
E, sonuçta benim işim, mesleğim burası.
Tabii.
Birazcık ara verdim biliyorsunuz.
Hı.
E, onu tekrardan e, hayata geçirebilmek adına bir film çektik zaten, sinema filmi.
Hı.
Aşkopat. üç Nisan'da vizyonda.
Hmm. Ha, güzel.
Aa, çok güzel. Ha.
Evet, inşallah böyle ekibi toplayıp gel- gelmek istiyorum.
Aşkopat. Bir psikopat
Evet.
Tamam, tabii ki.
gibi böyle aşkopat.
E, Aşkın psikopat hali, işte üç tane çocuğun yurttan kaçışıyla başlayan ve serüvenleri kesilmeyen e, muhteşem bir romantik komedi.
Hmm. Hı hı. Hmm.